Düşündüm o sırada.
Efendim alo. Alo, alo.
Yok.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş gördük. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olsun vallahi. Nasıl olalım? Bu kadar hikaye dinleyince yani sağlığımız yerindeyse şükrediyoruz ama yüreğimizin bir tarafı da çok acıyor.
Allah iyilik versin. Amin. Amin. Cümlemizin öyle, evet. E, efendim ben e, bir sorun vardı.
Buyurun.
Ben e, on yedi yıllık evliydim.
Ayrıldınız.
Ayrıldım. Bundan yaklaşık işte dört yıl önce ayrıldım. E, bu aslında on beş yılı birlikte geçti. iki yılı çetrefilli geçti. En sonunda ayrıldım ama eşimi mağdur etmedim tabii. E, anlaşmalı olarak boşandık.
Niye ayrıldınız peki?
Boşanma sebebimiz işte bir bayanla ben e, birlikte oldum. E, bununla ilgili e, kendisiyle e, tabii bu bayan benim e, benden habersiz eşimi aramış. İşte e, evime gelmiş. O zaman biz tabii ayrıydık eşimden. E, daha boşanmamıştık. Eşimi arıyor, işte diyor ki ben senin evine geldim. Senin işte kocanla birlikte oldum. Ev benim olacak.
Ah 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 ah.
Senin kocan benim olacak diye. Bu şekilde kalkmış e, onun yani tabii kendi o zaman ayrıydı zaten.
Siz o kadını eve mi getirdiniz?
O başka yaşıyordu. Ben başka yerde yaşıyordum.
Ama evliyiz.
Evet ama tabii ayrılma, boşanma aşamasındaydık. Ee, yalnızca orta yolu bulmaya çalışıyorduk. Yani birbirimizin kalbini kırmamak adına.
Hı hı.
Daha sonra bu tür olaylar olunca tabii ki eşim yani tabii kötü bir insan değil. O da gururuna yediremedi. Ee, ben kendisine de mağdur etmedim. Onu çocuklarımın annesidir diye evini de aldım. Nafakasını da bağladım. E, fakat e, bu e, maalesef bu birlikte olduğum bayan işte biz e, boşandıktan sonra evlenme yoluna gidelim, işte evlenelim dedik. E, ben tam boşandığım gün, dakika, saat, saniye e, bu da bir başkasıyla evlendi. E, aradan üç gün sonra beni aradı. Ben işte evlendim ama işte pişmanım. Beni kabul edersen ben boşanıp geleceğim dedi. Sonra neyse geldi, boşandı. Derken böyle sürekli hep şüphe içerisindeydim. E, defalarca birileriyle konuştuğunu e, ve beni aldattığını hissediyordum ve bunların hepsi çıktı. Yani sonuçta bir altı yıllık...
Ne hissettiniz? Bir şey sorabilir miyim? Bir dakika.
Evet.
Aldatıldınız.
<clears throat> Evet.
Ne hissettiniz o anda? Ne yaşadınız?
Vallahi bütün dünyam karardı. Ne hissedeceğim ki? Yani sonuçta...
Siz de yaptığınız bir hareketle aslında karınızın bütün dünyasını kararttınız, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Yani bunu söylemek istemiyorum ama ilahi adalet rücu etmiş gibi, değil mi?
Aynen, aynen. Şimdi onu... Tabii ki ben bu konuda Bu konuda ben tabii ki e, onun da ne hissettiğini iyi anlıyorum. Ama öyle bir şey ki e, şimdi çok farklı bir durum söz konusu oldu.
Ne gibi?
E, yani ben ne zaman hani bu ilişkiyi bitirdim desem aradan iki ay geçiyor. Bir başka numaradan bu bayan beni arıyor. Benim hayatımı tekrardan karartıyor. En sonunda tekrar beni aradı yaklaşık üç ay önce. Ve bana dedi ki işte ben senin her dediğini yapacağım. Seninle işte e, evlenelim. Nereye istiyorsan oraya gidelim dedi. Ben tamam dedim, geldim. Ve e, geldi, geldim, konuştuk, konu, e, tamam dedik, e, evlenelim gidelim diye. Sonra öğrendim ki e, o gün e, bir adam çıktı karşıma. Akşam vakti evlerine bırakmıştım evleneceğim dediğim insanı. Adam çıktı, bir adam çıktı karşıma. Ben, bana dedi ki gel arabaya otur, sen filanca kişi misin? Evet. İşte bana bir sürü e, fotoğraf, videolar falan vesaire gösterdi. Ve ben inanılmaz derecede kötü oldum. Derken öğrendim ki bu adam evli, dört tane çocuğu var. E, ve bu kadın, benim evlenmek istediğim kadın bununla da bir ilişki yaşıyormuş. Ve ben artık
Bu kadın galiba çete.
valla ben işte anlayamadım Nur Hanım. Yani sonuç itibariyle ne zaman kurtulmak istesem, hayatıma yeniden bir şekillendirme getirmek istesem benim karşıma bu şekilde çıkıyor. Bir ay, on beş gün, yirmi gün sonra çıkıyor.
Müsaade etmeyin. Niye müsaade ediyorsunuz?
Yok, yaşadıklarını aşk zannediyor da o onda.
Ya hep farklı numaralardan arıyorlar. E, ve sonra şöyle söyleyeyim Nur Hanım, yani geçenlerde bir kaza oldu. E, bu işte benim karşıma çıkan bu adam e, bir e, trafik kazası yaşıyor. Ehliyeti yok. E, efendime söyleyeyim içkili, e, arkadan çarpıyor. Üç kişinin ölümüne sebep oluyor ve şu anda cezaevinde.
Kadın kara büyü gibi. Vallahi.
Yani böyle bir şekilde ben ne yapacağımı,
Kime elini atsa bütün adamlar mahvolmuş. Vallahi bir şey söyleyeceğim.
evet ben şimdi
Şunu demek istemiyorum ama o kadının ahını aldınız ya. Allah da sizin başınıza böyle bir şey verdi. Böyle bir ceza verdi. Vallahi billahi.
evet katılıyorum ama ben ne yapabilirim? Yani burada ben bu kadından her kurtulmak istediğimde bir şekilde geliyor e, ve her seferinde beni kandırıyor.
Şimdi geriye dönüp baktığınızda evdeki kadının, yani eşinizin ayaklarını yıkayıp suyunu içmek istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Edeplice hayatınızdan çekip gidiyor çocuklarına rağmen. Sesini çıkartmıyor, sizi incitmiyor, toplum önünde kötü düşürmüyor.
Evet.
İşte böyle yapan, böyle yapan adamlara, yani e, ister üzerinize alın, ister inanmayın, ister alınmayın ama şunu söyleyeceğim.
Evet.
Böyle yapan adamlara Allah başına öyle büyük bir bela veriyor ki vallahi billahi beladan kurtulmuyor.
Evet.
İnci abla, söz sende.
Ben Nur Hanım, ben
Sen bu söylediklerinin hiçbirini anlamadı. Senin bu söylediklerinin hiçbirini anlamadı.
ben şöyle söyleyeyim, hani beş vakit namaz kılan bir insandım.
Tabii ben anlarım.
Namazımdan da oldum.
Anlayıp anlamadığını.
Yoldan çıktım.
Yoldan çıktı.
Yani e, halim vaktim yerindeydi.
Tabii anlamaz.
Yani bir dediğini iki etmeyen bir insandım. Yani benim e,
E, çünkü siz o masum kadının bedduasını aldınız.
evet.
Bakın ben yani hep şunu söylüyorum. Şimdi sözü sana bırakacağım ama ya evlenmek kadar boşanmak da Allah'ın sevmediği helallerden.
Tabii.
Başka birini mi sevdin kardeşim? Tamam, usulüyle o kadını da mağdur etmeden gidersin. Aldatmak nedir ya? Nedir aldatmak? Aldatırsan işte böyle bin türlü belanı da bulursun. Şimdi söz sizde.
Evet.
Ne yapsın beyefendi?
Ee, ne yapmaktan önce e, aslında tüm yaşadıklarının diğer kadınlarla, hani böyle başka erkeklerle de gezip tozan var ya hani sevgilin olan, e, onunla yaşadıklarını aşk zannediyorsun sen. O heyecanlar, kavgalar, tartışmalar, gitmeler, gelmeler, heyecanlar. Çünkü sen tek düze hayat istemiyorsun. İnişli çıkışlı vesaire. Tüm şikayetlerinin içinde hala o tarafı istediğinin ben farkındayım. Dilin kopmak istediğini söylüyor. Bir de özel hayatınızdaki e, yakınlaşmak seni çok uçuruyor havalara böyle. Onu onun için aşk zannediyorsun. Ama senin yaşadığın aşk değil, tam anlamıyla duygusal bataklık deriz biz buna. Yani duygusal anlamda bir bataklığa girmek ve bundan çıkamamaktır. Esas doğru olan o boşandığın eşindi senin. Esas doğru aile hayatını verecek olan boşandığın eşindi. Eğer bu tempoda bu hanımla beraberliğe devam edersen ve kendini bu bataklıktan kurtaramazsan on yıl sonranı çok daha sıkıntılı, bol hastalıklı ve hep şikayet eden yalnız bir erkek olarak gireceksin.
Allah da başını dertten kurtarmaz. Bu hanım da deme bari ne olur İnci ablaya.
Kurt şu an yok yok eski eşinden bahsediyorum.
Hanım dedin ya, hayır hayır. Bu hanımla birlikte olmaya devam edersen dedin ya. Ne hanımı?
Kadınla demek istemedim yani.
Ya hayır, ne hanım?
Ben yine de edebimden şey vermeyeyim.
Hanımlıktan nasibini almamış.
Ben edebimden vermeyeyim de.
Kara büyü. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Dinliyoruz sizi, buyurun.
Ee, ben benim eşimle, benim eşim gurbetçi.
Hı.
Ee, yani nasıl diyeyim, iki ay, üç ay gurbete gidiyor, geri geliyor. Bir gün geldiğinde, benim üç tane çocuğum var bu arada. Bir gün geldiğinde gizli gizli böyle telefonuma, benim telefonuma dokunamazsın diyor bana. Benim telefonumla ilgilenme diyor.
E niye diyor, diyor musunuz? Niye dokunmayayım telefonla? Hayırdır?
Diyorum, diyor ki işte benim e, sadece benim seninle değil, benim özel arkadaşlarım var diyor.
Özel arkadaş.
Ha, bunu itiraf ediyor.
Evet. Evet diyor işte, ben de diyorum hani nasıl özel arkadaş, ben benim senin özel arkadaşın dediğim zaman diyor ki e, sadece diyor bayan değil, erkek arkadaşlarım da var diyor, konuşuyorum diyor. E, bir gün telefonumda bayan, bir bayanla konuşurken yakaladım. E, dedim ki e, bayanla yakalaşırken gördüm.
Hı.
Dedim niye konuşuyorsun dediğimde e, inkar etmedi, söyledi. Dedi ki işte ben konuştum tamam ama özür dilerim, bir daha yapmayacağım diyor.
Hı. Peki bir daha yaptı mı bu özründen sonra?
E, Evet, özür diliyor.
Hı.
Bir daha yapmayacağım, işte konuşmayacağım.
Tamam.
Ee, Kur'an'a el basıyor diyor işte ben bu kadar gurursuz, şerefsiz bir insan değilim diye. Ben şu an ne yapmalıyım yani nasıl ona inanmalıyım, güvenmeliyim?
Kocam beni aldattı. Artık ona güvenmiyorum. Bin kere yemin etti.
Ama tekrarlıyor.
Yüz bin kere tövbeyi bozdu. Güveneyim mi güvenmeyeyim mi? Yapar mı bu adam bir daha?
Yapar. <laughs> Bariz. Bariz. Özür diliyor. Bir daha yapmam diyor. Yemin ediyor. Hatta bazen yetiremezse tövbe estağfurullah. Kur'an'a el basıyor. Ama tekrarlıyor. Yap, çünkü artık öğrenmiş o.
Nasıl?
Yaparım, yakalanırım. Özür dilerim, devam ederim. Buna inandırmış. Bu yüzden de e, hanımefendi siz de özür dilemesiyle her şeyi tekrar tekrar sıfırlamamanız gerekiyor. Yani bunu öncelikli olarak kaç yaşında hanımefendi bilemiyorum. Çocukları yaşına göre ise, şu an afaki konuşuyorum yanıltmamak için, aileyi de işin içine katarak bu iş devam eder. Bunu bilin siz her özrü kabul ettikçe ve siz sadece hep şikayet ederek kalırsınız. O yüzden aile fertleriyle birlikte aile fertlerini bu konuda bilgilendirin diyorum. Onlar devreye girdiklerinde onlardan özür dilemek zorunda kalacak.
Evet. Ama bu şeyi konuşalım ya. Bu gerçekten bu adamların benim telefonumu elleyemezsin, bu benim özel yaşamım falan demesini acaba...
Hı. Bu konuda kadınlar direnç göstersinler.
Heh, yani ilişki terapisti ne diyecek buna?
Göstersinler.
Onlar bunu söylediği zaman ne cevap vereceğiz?
Tabii yani.
Vallahi telefonun sesinden konuşamıyorum. Ben de sizin gibi aynen şu anda çalan telefona sinir oluyorum.
Ya ko- kocacığım diyecek.
Alo.
Annenle babanla yapamadığını benle yapıyorsun. Ne telefonun özeli?
Evet.
Telefon özeli mi olurmuş?
Ha, bunu konuşalım.
Böyle bir şey yok.
Bu çok önemli bir konu.
Yok.
Efendim hoş geldiniz.
Alo.
Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, şimdi benim şöyle bir e, sorun, sorunum var. Kendi içimde çözemediğim bir problemim var. İnci Hanım'dan ve sizden ricam beni küçük de olsa bir aydınlatmanız.
Buyurun.
Şimdi e, ilk evliliğimi yirmi yedi sene önce bitirdim. İki tane çocuk annesiyim. E, çocuklarımı büyüttüm. Bu sene zarfında bir evlenmek vesaire hiç aklıma gelmedi. Böyle bir ihtiyaç duymadım. Çünkü çocuklarım doluydu yanımda.
Hı hı.
Çalışıyordum. Bir evim var işte, arabam var.
Emine sesi açalım sesi.
Yani maddi olarak emeklim var. Eşime hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Bir erkeğe ihtiyacım yok. Ama nedir? Yalnız kalmamak için, yalnız kalma korkusuyla bir evlilik yaptım.
Evet.
yirmi yedi sene sonra, yirmi sene sonra. Çok da güzel, severek bir evlilik yaptım. Arkadaşlarımın tavsiyesiyle yaptım. Evlen dediler, gençsin dediler. Çünkü genç görünen bir insanım. Dolayısıyla e, karşıma birisi çıktı. Arkadaşlarımın, e, kızımın isteğiyle ben bu evliliği yaptım.
Evet.
Eşimle yan yanayken, birlikteyken hiçbir sorunumuz yok.
Evet. Evet.
Sonra ben bir gün bir şeylerden, aradan bir beş altı ay, bir sene geçti. Bir şeylerden şüphelendim, kuşkulandım. E, eşimin telefona bir program indirdim, dinleme programı.
Evet.
E, ve eşim her gün abartısız annesiyle bir saat, iki saat beni çekiştirdiğini öğrendim.
Evet.
Ki bu hakarete varan bir çekişme.
Aa.
Ee, işte e, benim hırsız olduğumu, onun parasını çaldığımı düşünmesi, e, bana hakaretler etmesi.
Aa.
E, en son olay da şöyle. E, yirmi beş yaşında kızım var. Ben eşimi boşadığım zaman kızım üç yaşındaydı.
Evet.
Dolayısıyla baba sevgisine hasret bir evlat.
Evet.
E, ve kızım bir gün işte bayramda ben çalışmıyordum o dönem. E, aşağı indi. Üst kattaki odasındaydı. Aşağı indi. Eşim dedi ki kızım bugün bayram elimizi öpmeyecek misin dedi. Her genç kız, her çocuğun olduğu gibi kızım da naz yaptı. Elinizi öperim ama harçlığımı da alırım dedi. Neyse elimizi öptü. Üç beş biz bir şeyler verdik. Eşim bunu bile annesiyle konu yaptı. Ee, annesi karşıdan diyor ki oğlum diyor onlar diyor alışmışlar diyor. Analı kızlı soygunculuğa diyor. Verdi de yüz lira para. Ve benim kızım bir kolejde müdür. Ee, her gün bu tür çekişmeler. İşte en son e, eşimin başka kadınlarla işte ona kalsa o hiç suçunu kabul etmiyor. O beni asla aldatmadı. Ona kalsa asla bu yaptıklarıyla alakalı da hiç suçunu aldatmıyor. Burada suçlu da yine benim. E, onun yaptığı yanlış değil, benim onu dinlemem yanlış. E, bir, ben o gün öğrendim bu konuşmalarını, işte bayanlarla falan konuşmalarını öğrendim. O gündür bugündür eşim benim evime giremiyor. Biz Avrupa Anadolu yakasında bir evimiz var. Oradayız. E, oraya gelip gidiyorum ben. E, ve benim beni çıldırtan nokta e, eşimin yirmi üç yirmi dört yaşında bir bayanlarla görüşmesi ve onlarla e, yani ilişki oldu olmadı orasını bilmiyorum. E, sonuçta bir konuşukluk var. Bir konuşmalar vesaireler var.
Eşiniz kaç yaşında?
Efendim? elli yedi yaşında.
Eşiniz kaç? elli bir.
elli yedi.
elli yedi yaşında.
Hı.
Görüştüğü bayan, bayanlar yirmi üç yirmi dört yaşında mı?
Evet.
Çocuğu yaşında.
Evet.
Kızı gibi.
İşte aynen tabii tabii.
Çocuğu yaşında.
Ben zaten bu noktada çıldırdım. O zamandan sonra evime sokmuyorum. Yani yirmi üç yaşında insanlarla görüşüyor. Benim yirmi altı yirmi yedi yaşında ben ömrümü adamışım. Ben, ben seni eve nasıl soktum?
Peki benim anlamadığım bir şey var. yirmi üç yaşındaki genç bir kızın elli küsur yaşındaki bir adamla ne işi var?
Ee, anladığım kadarıyla kızlar yabancı. Zaten masaj salonlarında falan tanışmışlar. Arkadaşlarla konuşurken falan duyduğum kadarıyla.
Hı, anladım anladım. Anladım.
E, bunları götürüp getiriyor. İşte vesaire vesaire yolunu yapıyor. Yani ben yakaladım son noktada. E, o gün hastanelik oldum zaten. Arkadaşlarım beni metrobüslerden topladılar.
Niye hastanelik oldunuz?
Sinir krizi geçirdim. Çünkü düşünebiliyor musunuz?
Sinir krizi.
Yani biriyle evleniyorsunuz, e, birlikte olma ihtimalini dinliyorsunuz ve yirmi altı yaşında kızınız var. Bu adamı aynı eve sokuyorsunuz kızınızla. Allah korusun yani. Bu beni çıldırttı zaten.
Çok haklısınız.
Bu, bunu duyduğum zaman, çünkü ben çocuklarımın hayatını adamış bir anneyim. Bunu duyduğum zaman çıldırdım.
Evlerden uzak olsun tabii. Çok haklısınız.
Aynen. E, şimdi e, hala Yani birlikte miyiz değil mi? Yalnızlık korkum var. Bunu aşamıyorum. Benim gibi bir kadın çok otoriter, yıllarca ayakları üzerinde tek başına durmuş bir kadın böyle bir adamı hayatında tutmaz. Arkadaşlarımın da bu tepkisini alıyorum. Çevremde bilenlerin de tepkisini alıyorum. İnci Hanım, ben ne yapacağım?
Yalnız kalmaktan korkmak hayatınızı mahvetmesine sebep olur bu gidişle. Ee, yalnızlık korkunuzu yenecek çeşitli yöntemler var. Biz uzmanlar devreye giriyoruz. Bu halledilebilecek bir şey. Ama sırf ben yalnız kalmayayım diye e, kendinizi bir anlamda uçurumdan aşağıya atmaya çalışmak da bambaşka bir tehlike. Karşınızdaki kişinin ne olduğu, ne yapmak istediği niyeti bariz ortada. Sizin yolunuz da aslında ortada. Çünkü elli yedi yaşındaki bir insanın yaş farkı bu kadar yirmi dört yaşındaki kızlara kadar tenezzül etmesi, e, o yollara girmesi evlilikten uzak bir adam olduğunu, güven konusunda da pek güvenmemeniz gereken bir kimlik olduğunu zaten ortaya koyuyor.
Çok yazık değil mi?
O yüzden size önerim şu, yalnızlık korkunuzu biz uzmanlarla rahatlıkla aştırılabilir. Bunlar aşılabilir. Sonra evlendiniz yalnız kalmayacaksınız diye bir garanti de yok. Ölür gene yalnız kalırsınız. O yüzden onun tedavisi yoluna gitmenizde fayda var. Ee, bu kişi de sizin hayatınızda pek güzel günler getirmeyecek, ben onu gördüm.
Bir uzmana gitmenizde evet fayda var. Ee, eğer gerçekten maddi durumunuz yoksa bile ben bunu her programımda söylüyorum.
Yalnızlık korkusu için.
Hanımlar, beyler, devletimiz bu konuda yanınızda.
Tabii ki, tabii ki.
Alo yüz seksen üç hattımız var. Diyelim ki maddi imkanınız yok.
Hanımefendi emekli ama zaten belirli şeyleri var.
Bir psikiyatra, ya emekli parasıyla bazen bir uzmana gitmek de zor olabiliyor.
Yok, geliri var. Konuşmalarında onu söyledi.
Ama e, yani maddi durumunuz iyiyse özel bir uzmana gidebilirsiniz.
Tabii, tabii.
Eğer yoksa bakın Alo yüz seksen üç sosyal destek hattı Aile Bakanlığımız tarafından e, burada birçok psikolog var.
Aile Bakanlığımızın. Tabii, tabii. Bir alo yeter.
Sizi en ince ayrıntısına kadar dinliyorlar ve yönlendiriyorlar. O yüzden konu komşuya danışmaktansa açın yüz seksen üçe danışın derim ben.
Tabii, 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 tabii.
Daha fazla videoya ulaşmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.